Taban ülseri olan hayvanımız, o tırnağın çoğunu aldığımız hayvanımızın dördüncü bakımını yapacağız. Üçüncü bakımı maalesef çekemedim. Çektim ama video crash verdi, yani bozuldu. Onu paylaşamadım maalesef. Şimdi dördüncü bakımı artık kendi başına sağıma rahatlıkla gidebiliyor. Ayağında şişlik büyük oranda indi. Sadece hafif bir aksama var. Şimdi bu bakımda da iyileşme var mı yok mu bakacağız. Bu arada üçüncü bakımda aşırı bir gelişme yoktu. Hafif e, düzelme belirtileri vardı ama böyle aham şaham çok iyi oldu diyebileceğimiz bir durum söz konusu değildi. Şimdi bunu da birlikte göreceğiz. Yine tramvaya aldık. Kaldırıyoruz şimdi. Şu an mesai bitimi olduğu için yanımda hiç kimse yok. Bir Mehmet vardı zaten. Mehmet de şu anda son işleri yapıyor. Hayvanların son toparlamasını yapıyor. Bu şekilde parça parça açtıkça size göstermeye çalışacağım. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım inşallah. Şimdi yarayı açtım. Siz çok fazla bir şey görmüyorsunuz bu kısımda da. Şöyle güneş de alsın. Şurada daha önce dokunduğum yerde kemik varken şu anda orada bir et dokusu oluşmaya başlamış. Kapanmaya başlamış. Tırnak oluşumu da üst taraftan yavaş yavaş başlamış. Şimdi dezenfekte edeceğim. Bu sefer gazlı bezle saracağım. Çok fazla iltihap da yok. İltihap sadece şu bölgede var. Onun için de farklı yine bir ilaç tedavisine başlayacağım. Şimdilik durum böyle. Şuradan da bir kemik parçası çıkardım. Muhtemelen e, şu üst kısımda o kırık vardı. E, parmak kırığı dediğimiz mevzu oluşmuş. O kırığa bağlı olarak da zaten bu ülser oluşmuş. O parçayı da çıkardım. Onu da şimdi size göstereceğim. Şöyle bir parça çıktı. Hatta yarısı da koptu. Yani yarısı koptu dediğim böyle çekerken kopup dışarı çıktı. Zaten bağlantı yerleri de hep iltihap kapmış. Şimdi bir daha temizleyeceğiz bir güzel. Fazla bir iltihap yok zaten. Şuradaki iltihaplar da hep kurumuş. Sadece şu kısımlarda var. Onun için de farklı yine bir ilaç tedavisi kullanacağım. Tekrar ilaçlayıp bu sefer gazlı bezle saracağım. Bandaj sarmayacağım. Hava alması gerekiyor çünkü. Şimdilik durum bu. Bakalım. İlaçlamamızı, temizliğimizi yapıp ondan sonra saracağız. Şu an bir iki dakika kadar tampon uyguladım. Zaten hemen kanama durdu. Böyle kıpkırmızı durduğuna bakmayın. Şu anda kanama yok orada. Şurada gördüğünüz zaten tırnak oluşumu. Şuraların hepsini kesmiştim ben üçüncü şeyde videoda. Ama burada tırnak oluşumu yavaş yavaş başlamış. Şu üstte tırnak oluşumu yavaş yavaş başlamış. Et kendini tamamladıkça tırnak da kendini tamamlamaya başlayacak. Şu üstteki tabakayı alacağız. Normalde şunun alınması gerekiyor. Şu an özellikle almıyorum ki bu tarafa baskı uygulasın. Yani uygulayacaksa bile buraya uygulasın. Şu kısımlara fazla baskı gelmesin diye. Özellikle şu köşeyi almıyorum şu an sağlam diye.
İlaçlayacağız, pamuklayacağız. Sargı beziyle saracağız. Şöyle bolca pamuk uyguladım hayvan daha rahat hareket edebilsin diye. Yani ayağı şiş gibi duracak dışarıdan ama tamamen full pamuk kaplı. Ayağın şu an bandajı sadece bir kat attım. Yani fazla değil şu, bakın bir kat sadece var şurada. E, görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Şöyle bir kat tek bandaj var. Yani şu üç, beş on defa sarmadım. Onun altında şöyle sargı beziyle sardım. Bolca sargı beziyle sardım. Daha rahat hava alabilsin diye. İşlemimiz bitti. Bırakacağız artık. beşinci bakımında tekrar kontrol edeceğiz. Şu an için genel durum olarak hayvanın hayatını çok kötü etkilemiyor. Yani ilk bakıma göre çok çok iyi yerde. Hatta size yine süt verimini ne göstereceğim hayvanın. Genel olarak gün gün e, hareketliliğini falan da göstereceğim. Hadi kızım yürü. Şu an anlık yeni baktığımız için, yara taze olduğu için biraz toparlama var. Ama birkaç saate o da biraz daha rahatlayacaktır.